Karl'cım nasıldı? Deneyimin iyi miydi?
Korkutucu ve güzeldi ama bilmiyorum ya. Adamlar peşimizi bırakmayacak gibi.
Boru değil moruk, Rus mafyası bunlar. Adamı öttürürler de önemli olan bizden haberleri var mı yok mu?
İlla ki yakalayacak adamlar şehre hükmediyor.
Adamların başını ezdik ama ya bizi kaldırırlar ya da bizi büyük bilirler, bilemem.
Öyle gibi olacak. Ama çok fazla sıktı ya artık. Klasik İstanbul hayatı. Vur kır. Yani şu silah olayları falan polislerle de uğraşacağız yakında.
Allah ona baştan söyleyeyim bak. Polislik bir durum olursa canımıza kastetmedikleri sürece polise sıkmaya karşıyım ben.
Polis geldiği anda seni tanımıyorum ki ben.
Doğru diyorsun.
Bir Toretto'nun arkadaşının yanına gitsek güzel olmaz mı sence?
Değil mi? Biraz kafamız dağılsın.
İki arabalarla yanlasak yani hoş olur gibi.
Ha diyorsun yani, yanlarım diyorsun. Var mı geçmişin?
Var bir gençliğimiz ya. Orası da bize kalsın.
İyi bakalım. Bir polka molka bir şeyler deneriz o zaman ya.
Deneriz ya.
İyi hadi gidelim. Gel bakalım Karl.
Görelim bakalım marifetlerini.
Don Omar, los bandoleros. Aunque digan que soy un bandolero donde voy.
Ya gördüğün gibi kral, bizdekiler de böyle. İyisin sen de.
Beklemiyordum senden bu kadar performans.
Ya saçımız başımız ağrıdı da yani. O kadar da ölmedik be. Gel gidelim biraz keyfimize bakalım ya.
İçimde bir şüphe var ama bakalım bakalım bir şeyler olacak gibi.
Aman aman şom ağzını açma. Sen şom ağzını açtığın zaman zaten bir işimiz rast gitmiyor. Ondan sonra uğraş babam uğraş. Lan bak o araçtan inip buna binince bir garip hissettim ha. Sanki yeri tutuyor bu araba.
<laughs> Diğer araç nasıl ama?
Diğer yağ gibi kayıyor da bazen çok kayıyor.
Yağ gibi kayıyor aynı.
Tam alışamadım ya. Zamanla alışırız, orası ayrı konu.
Range'in de bir ayrı havası var ya. Şunun konforuna, şunun güzelliğine bak.
Tabii canım. Onu bırak, biz bu adamlara sıktıktan sonra kendimize ne motel ne bir şey ayarladık ha. Onu da bir ara bir halledelim.
Hallederiz ya.
Sahil yolu iyidir ya. Sakin oluyor, boş oluyor. Kalabalığı sevmiyorum zaten.
Bu Rus mafyasının adamları peşimize düşecek gibi ama yani korkuyorum şu anda farkındaysan.
Hacı vallahi sen o konuda birazcık tırsıyorsun, anladık da yani. Bilemedim ya. Ne olabilir ki en fazla?
Gideceğimiz her yerden korkuyorum. Kalabalığa girmeyelim o yüzden fazla.
Tamam hacı, sıkıntı yok. Sahil yolunda turluyoruz zaten ya. Senin için bir daha turlayayım hatta. Kendini iyi hissedeceksin. Tek derdim bu olsun mu onda işte? Hallederiz yani. Ölümlü dünya.
Göt korkusu başa bela ya.
Ah Elliot ah.
Delikanlı adam bile korktum böyle oluyor değil mi?
Rus mafyasına bulaşmak bir hataydı.
Para için yaptık.
Para, para içinde yapılmayacak bir şey işte.
Para da bende. En fazla kaçar gideriz. Bizim de belimizde arabamızda emanet var. Bir dert tası olursa hallederiz.
Ah Elliot ah. İçindeki korkuyu bir kendin yaşasan.
Ya sen kafaya takma. Şu köprünün altını geçtik mi kendini ferahta tut gibi düşün ya. Ben sana öyle söyleyeyim. Daha ne diyeyim yani.
İyi bakalım, dediğin gibi olsun.
Ne polislik bir derdimiz var ne bir şey. Kendi halimizde gidip ne oluyor lan?
Lan, lan.
Lan undesto, lan undesto. Ne zaman bir şey desen oluyor anasını satayım.
Sen der boku bana bağlıyorsun be Elliot.
Neyse ne. Şimdi kırıyorum arabayı, direkt siper al, tamam mı? Dikkat et.
Kendine dikkat et.
Bu puşların sağ solu belli olmaz. Ulan tam kafaya geliyor daha. İyi misin lan? Kurşun yedin mi?
İyiyim iyiyim.
Oğlum bak dikkat et, başka dostum kalmadı ha.
Ah Elliot ah. Demin konuşuyordun, yok öyle yaparız yok böyle yaparız diye. Ne oldu?
Ne yapayım oğlum, görmüyor musun? Adamlar yağmura tuttu bizi. Herifteki nasıl bir makinaysa. Kafayı da çıkarmıyor puşt. Siktir, polis geliyor. Bin arabaya, bin arabaya bin.
Çabuk ol. Polisle uğraşmayalım bir de, çabuk ol.
Bağla kemerini, çarparız marparız. Heh. Bak ben sana söyleyeyim. Bu adamlar da bizim peşimize gelmezse polisten dolayı bu adamların bir sıkıntısı var demek. Bunu lehimize kullanırız. Çatışıyorlar.
Elliot çabuk ol. Bir de polisle uğraş.
Tamam, sıkıntı yok. Şimdi bir otel tutacağız, tamam mı? Bu arabadan kurtulmak lazım. Zaten bok gibi para var amına koyayım. Paradan yana sıkıntı yok. Biz keyfimize bakacağız. Şimdilik arabayı bir yere söteleyelim. Devamına bakarız. Lan oğlum ya.